Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Abdesti tam almaya teşvikle alakalı hadislere geldik. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın rivayeti, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i şöyle buyururken işittim dedi. İnne ümmeti yud'avne yevmel kıyameti gurran muhacceline min âthâril vudu. Femen istata'a minkum en yutile gurratahu felyef'al. Muttefakun aleyh. Ve li Müslimin tebluğul hilyetu minel mu'mini haythu yebluğul vudu. Ve li İbn Huzeyme haythu tebluğu mevadi'at tahur. Kavluhu el hilye yani ma yuhalla bihi ehlul cenneti minel esaviri ve nahviha. Ümmetim kıyamet gününde abdestten dolayı alınları nurlu, elleri ve ayakları parlak olarak gelecekler. Artık bu parlaklığını artırmaya kimin gücü yeterse onu yapsın. Hani şimdi farz olan bir kolları mesela yıkama var. Nedir? Dirseklerle beraber kollar yıkanması. Biraz daha ilerisini yapabilir. İşte ayakları ne yapıyor? Topuklukla, topuklarla beraber yıkıyor. Onu biraz daha ne yapabilir? Yukarıya doğru çıkarabilir. İmam Müslim'in rivayetinde ise müminin cennetteki süsü abdest suyunun ulaştığı yere kadar varır buyurmuştur. İbn-i Huzeyme de temizliğin ulaştığı yere kadar ulaşır demiştir. Hadisimizi İmam Buhari ve İmam Müslim rahimullah rivayet ediyorlar. Amr bin Abese'nin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayetine göre şöyle dedi. مَا مِنْكُمْ رَجُلٌ يُقَرِّبُ وُضُوءَهُ فَيَتَمَضْمَضُ وَيَسْتَنْشِقُ فَيَنْتَثِرُ إِلَّا خَرَّتْ خَطَايَا وَجْهِهِ وَفِيهِ وَخَيَاشِمِهِ ثُمَّ إِذَا غَسَلَ وَجْهَهُ كَمَا أَمَرَهُ اللّٰهُ إِلَّا خَرَّتْ خَطَايَا وَجْهِهِ مِنْ أَطْرَافِ لِحْيَتِهِ مَعَ الْمَاءِ ثُمَّ يَغْسِلُ يَدَيْهِ إِلَى الْمِرْفَقَيْنِ إِلَّا خَرَّتْ خَطَايَا يَدَيْهِ مِنْ أَنَامِلِهِ مَعَ الْمَاءِ. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sizden birisi abdest alarak Allah'a yaklaşmayı dilediğinde burnuna su verdiği zaman burnundan e, ağzına su verdiğinde onlar ağzından ve burnundan e, onu su verdiği zaman onları suyun düşmesiyle beraber, hatta genizlerden diyor Efendimiz Aleyhisselam, yüzünden ve genizlerinden e, onunla beraber onun günahları da dökülmüş olur diyor. Sonra yüzünü yıkadığı zaman Allah-u Teala'nın emrettiği şekilde yüzünü yıkadığında yine onun yüzünden de sakallarıyla beraber, yani yüzünden de o su inmesiyle beraber onun günahları da onunla beraber dökülmüş olur. Yine kollarını dirseklerle beraber yıkadığı zaman onunla beraber ta diyor parmaklarının ucuna kadar, ucuyla beraber onun suyun dökülmesiyle beraber onun günahları da dökülmüş olur.
Sonra ثُمَّ يَمْسَحُ رَأْسَهُ اِلَّا خَرَّتْ خَطَايَا رَأْسِهِ مِنْ أَطْرَافِ شَعْرِهِ مَعَ الْمَاءِ. Sonra kişi başını meshettiği zaman onunla beraber saçlarının etrafıyla beraber, yani adam mesela suyu alıyor, halbuki bir su dokunuyor değil mi? Onunla beraber günahları dökülür buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. ثُمَّ يَغْسِلُ قَدَمَيْهِ اِلَى الْكَعْبَيْنِ اِلَّا خَرَّتْ خَطَايَا رِجْلَيْهِ مِنْ أَنَامِلِهِ مَعَ الْمَاءِ فَإِنْ هُوَ قَامَ فَصَلَّى فَحَمِدَ اللّٰهَ وَأَثْنَى عَلَيْهِ وَمَجَّدَهُ بِالَّذِي هُوَ لَهُ أَهْلُ أَهْلٌ وَفَرَّغَ قَلْبَهُ لِلّٰهِ إِلَّا انصَرَفَ مِنْ خَطِيئَتِهِ كَهَيْئَتِهِ يَوْمَ وَلَدَتْهُ أُمُّهُ. El-Hadis ahracehu Müslim mutavvalan. Kişi bu sefer ayaklarını dirsekleriyle, yani topuklarıyla, topuklarıyla beraber yıkadığı zaman ayaklarıyla işlediği günahları parmak uçlarından su ile birlikte ne olur? Akar gider, dökülmüş olur. Sonra da kalkıp namaza durur ve Allahu Teala'ya hamd eder ve sanada bulunur. Ona layık olduğu biçimde tazimini gösterir ve kalbinden Allah'tan başkasını çıkarırsa annesinden doğduğu gündeki gibi bütün günahlarından arınmış olur buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Hadisi İmam Müslim rahimullah rivayet ediyor. Demek ki kişi ağzına su verdiğinde, burnuna su verdiğinde genizine giden, yani genizine suyu çekiyor ya, yüzünü yıkadığında, kollarını dirseklerle beraber yıkadığında, ayaklarını yıkadığında, başını meshettiğinde onunla beraber bütün günahları da dökülmüş oluyor. Abdestle beraber günahlar dökülmüş oluyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın iki namaz arasında işlenen küçük günahlara namazlar kefarettir demesi aslında abdestle beraber bir kefaret gerçekleşmiş oluyor. Çünkü günahlardan arınmış oluyor. O zaman namaz da fazladan bir sevap oluyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisinden anladığımız kadarıyla Rabbim bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam'ın, sahabe-i kiramın tabi'in ve tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.